Pierre ve Jean, Guy de Maupassant. 3. <clears throat> Doktor ertesi sabah uyandığı zaman artık kesin kararını vermişti. Zengin olacaktı. Zaten şimdiye kadar çok kez bu kararı vermiş, hiçbir zaman da becerememişti. Yeni bir işe başladı mı zengin olmak umuduyla önce bir zaman çaba ve güveni elden bırakmaz ama bir zorluğa rastladı mı, başarısızlığa uğradı mı hemen yolunu değiştirirdi. Sıcacık yatağının içine gömülmüş, düşünüyordu. Kaç doktor şimdiye kadar çabucak milyoner oluvermişti. Biraz becerikliysen zengin oldun gitti. Öğrenciyken en ünlü doktorların eşekliklerini görmüş, ne mal olduklarını anlamıştı. Onlar kadar, hatta onlardan üstün olamaz mıydı? Eğer bir biçimiyle Havre'ın zengin ve kibar müşterilerini çekecek olursa, yılda 100.000 frank kıvırmak işten bile değildi. Kazancını santimi santimine hesaplamaya başladı. Sabahleyin çıkıp hastalarına gidecek, günde 10 hastaya baksa, her birinden de 20 frank alsa, yılda 72.000 frank, hatta 75.000 frank kazanmış olur. Çünkü hesabını 10 hastaya göre tutmuştu ve bu da çok azdı. Öğleden sonraları muayenehanesinde 10 franktan 10 hasta daha kabul edecek. Bu da 36.000 frank eder. Kısacası yuvarlak hesap 120.000 franklık bir hesap tutar. Gerçi eski müşterisi ve dostları için yapacağı indirimler. Çünkü eski müşterilerin ve dostların ayağına giderse 10 franka, muayenehanesine gelirse 5 franka bakacak. Bu tutarı biraz düşürür ama yapacağı konsültasyonlarla mesleğin gündelik ufak tefek kazançları bunu önler. Buna erişmekten kolay ne var? Ustaca bir reklam. Paris bilim dünyasının Havrlı genç alçak gönüllü bilginin yaptığı şaşırtıcı bir takım tedavi yöntemleriyle ilgilendiğini Figaro gazetesine bir yansıttın mı tamam. Kardeşinden hem daha zengin hem de daha ünlü olacaktı. Buna seviniyordu çünkü bu serveti kendi alın teriyle kazanmış olacaktı. Oğlunun ünüyle gurur duyacak yaşlı anne ve babasına karşı da cömert davranacaktı. Yaşamını tek kadınla, can sıkan tek bir kadınla geçirmek istemiyordu. Evlenmeyecekti. Müşterilerinin güzellerinden metresler seçecekti. Başarısından o kadar emindi ki hemen o anda her şey olup bitecekmiş gibi yatağından fırladı. Kentte elverişli bir apartman bulmak için giyindi. Sokaklarda dolaşıp dururken davranışlarımızı belirleyen nedenlerin ne kadar entipüften şeyler olduğunu düşünüyordu. Hiç kuşkusuz kardeşinin miras sorunundan sonra onda böyle birdenbire uyanan bu karar daha önce verilebilirdi. Vermesi de gerekirdi.
Sıradan ilanlara aldırmıyor, yalnızca güzel ya da lüks apartmanlara asılı kiralık ilanları önünde duruyordu. Tepeden bakan bir tavırla onları geziyor. Tavanlarının yüksekliklerini ölçüyor, cep defterine evin planını, yapısını, giriş çıkış biçimlerini çiziyor. Doktor olduğunu, çok hastası bulunduğunu söylüyordu. Merdivenlerin geniş ve düzgün olması gerekiyordu. Zaten ancak birinci katlar işine geliyordu. 7-8 adres kaydettikten, 200 kadar evi de not ettikten sonra eve yemeğe bir çeyrek saat gecikerek döndü. Daha taşlıkta tabak çanak gürültüsüyle karşılaştı. Demek onu yemeğe beklememişlerdi. Niçin acaba? Evde bugüne kadar böyle düzen yoktu. Biraz alındı, kırıldı, canı sıkıldı. İçeri girer girmez Roland, "Haydi Pierre, Tanrı aşkına çabuk ol. Biliyorsun ki bugün saat 2'de notere gideceğiz. Sallanmanın sırası değil." Doktor annesini öptü, babasının ve kardeşinin elini sıktı, yanıt vermeyerek yerine oturdu. Kayık tabakta kendisine ayrılan pirzolayı aldığı et soğuk ve kuruydu. En kötüsü olsa gerek. Fırında bekletilebilirdi. Büyük oğullarını bu kadar unutturacak, onları bu kadar şaşkına çevirecek ne vardı? O içeri girince susmuşlardı. Yeniden konuşmaya başladılar. Madame Roland, Jean'a dönerek, "Ben olsaydım hemen ne yapardım biliyor musun? Deptebeli bir yaşam sürerek çevrenin dikkatini çeker, kendimi kibarlar dünyasına tanıtır. Ata biner, sonra da adliyede iyi bir konum bulmak için ilgi uyandıracak bir iki davanın savunmasını üzerime alırdım. El üstünde tutulan amatör bir avukat olurdum. Tanrı'ya şükür bugün hiç kimseye gereksinmen yok. Bir işe girsen bile bunu sırf öğrendiklerini unutmamak için yapacaksın. Zaten bir erkek hiçbir zaman işsiz güçsüz kalmamalı. O sırada armut soyan Baba Ronald dedi ki, "Vallahi oğlum, ben senin yerinde olsaydım bizim gemicilerinki gibi güzel bir kotra alır, Senegal'e kadar uzanırdım." Sıra Pierre'e gelince şunları söyledi. "Sözün kısası para insanı ne bilgin yapar ne de ahlaklı. Bayağı ruhları alçaltır, güçlülerin eline de kudretli bir manivela verir. Zaten böyleleri pek enderdir. Jean gerçekten üstün bir adamsa hiçbir şeye gereksinmesi olmadığını asıl şimdi göstermeli. Asıl şimdi 100 kat fazla çalışmalıdır. Bir dul ya da yetimin lehine ya da aleyhine de olsa savunma yapıp dava kazanılsın kazanılmasın bir yığın parayı cebe indirmek iş değildir ki. Ünlü bir hukuk adamı bir hukuk rehberi olmaya bakmalı."
Sonuç olarak ekledi. Bende para olsaydı kadavraları parçalamaya harcardım. Roland Baba omuzlarını silkerek hoppala, bence yaşamı tatlı tatlı geçirmeye bakmalı. İşin doğrusu bu. Biz insanız. Bu dünyaya hayvan gibi çalışmaya gelmedik. İnsan yoksul doğunca çalışmaya katlanır. Bunu anlarım ama geliri oldu mu aptal olmalı ki boş yere çalışsın, didinsin. <clears throat> Pierre gururla, her insanın eğilimi bir değildir. Ben dünyada yalnızca bilgiye ve akla saygı duyarım. Ötesi beş para etmez. Baba oğul arasında hiç eksik olmayan bu tür çatışmaları her zaman Madame Roland yatıştırmaya çalışırdı. İşte şimdi yine geçen hafta Bolbec, Nanteuil'daki cinayetten söz ederek konuyu değiştiriyordu. Kafalar hemen cinayetle ilgilenmeye başladı. Böylece cinayetlerin korkunç gizemli çekiciliğine kapıldılar. Bu tür olaylar ne kadar bayağı, utandırıcı, iğrenç olursa olsun yine de insan merakı üzerinde genellikle garip bir çekiciliği oluyor. Ama Roland Baba yine de ikide bir saatine bakmaktan kendini alamıyordu. Haydi bakalım diyordu. Yola düşme zamanı geldi. Pierre alaylı bir şekilde saat daha 1'e gelmedi. Bana eti ısıtmadan yedirmeye değdi mi? Annesi notere gelmiyor musun diye sordu. Pierre soğuk soğuk benim işim ne? Gelip de ne yapacağım? Jean sanki bütün bunlar onunla ilgili değilmiş gibi sessiz duruyordu. Bolbec cinayetinden söz edildiği zaman hukukçu olarak ortaya bazı düşünceler atmış. Cinayet ve caniler hakkında bazı görüşler ileri sürmüştü. Şimdi gene susuyordu. Gözlerinin parlaklığı, yanaklarının allığı, sakalının pırıltısı, bütün bunlar mutluluğunu gösteriyordu. Hepsi çıkıp gittikten sonra yalnız kalan Pierre yine sabahki gibi kiralık apartmanlar aramaya koyuldu. 2-3 saat bir sürü merdiven inip çıktıktan sonra sonunda 1. François Bulvarı'nda güzel bir şey buldu. Birinci katta. Başka başka yollara açılan iki kapılı kocaman bir daireydi. İki salonlu. Hastaların sıra beklerken çiçekler arasında dolaşabileceği cam mekanlı bir koridoru, denizi gören yuvarlak, sevimli bir yemek odası vardı. Tam kiralayacağı sırada 3000 frank kafasını kurcaladı. İlk taksidi peşin vermek gerekiyordu. Oysa elinde beş parası bile yoktu. Babasının biriktirdiği para kendisine ancak 8000 franklık bir gelir sağlamıştı. Meslek seçmekteki kararsızlıkları, başladığı bir şeyi hep yarıda bırakması, durmadan yeniden öğrenme başlaması ailesini çok sarsmıştı. Şimdi bu yaptıklarına pişman olmuştu. 2 güne kadar bir yanıt getiririm diyerek çıkıp gitti. Aklına kardeş geldi. Bu 3 aylığı, hatta 6 aylığı tutsun tutsun 15.000 frank. Bu parayı Jean mirasa konar konmaz isteyecekti. Bu ancak birkaç aylık bir borç olacak. Belki de yıl sonundan önce öderim. Bundan kolay ne var? Hem o bunu seve seve yapar diye düşündü. Daha saat 4'e gelmemişti. Başka hiçbir işi de yoktu. Gidip parkta oturdu, gözlerini Yere dikmiş, hiçbir şey düşünmüyordu. Gitgide üzüntüye dönüşen bir bitkinlik içinde saatlerce sıranın üzerinde otura kaldı. Baba evine döndüğünden bu yana günlerini hep böyle geçirmişti ama işsizlikten, yaşamındaki bu boşluktan hiçbir zaman bu kadar acı duymamıştı. Her gün sabahtan akşama kadar nasıl vakit geçirmişti. Vakti yollarda, kahvelerde, Morousko'da, denizin yükselme zamanlarında rıhtımda, şurada burada geçip gitmişti. Bugüne kadar dayandığı bu yaşam işte şimdi birdenbire ona iğrenç gelmeye, çekilmez olmaya başlamıştı. Biraz parası olsaydı bir araba alır, kırlarda dolaşır, kara ağaçlarla, kayınlarla gölgelenmiş çiftliklerin yolları boyunca gezer dururdu. Ancak bir bardak biranın ya da bir posta pulunun parasını bile hesaplamak zorundaydı. Onun bu tür eğlencelere hakkı yoktu. 30'unu geçmiş bir adam için kızararak ara sıra annesinden bir altın istemek. Birdenbire bunun ne ağır bir şey olduğunu düşündü. Bastonunun ucuyla toprağı kazıyarak "Ah param olaydı" dedi. Kardeşinin miras konusunu tıpkı bir eşek arısının sokuşu gibi yine onu iğneledi. Kendini kıskançlık eğitimine kaptırmamak için bu düşünceyi hemen kafasından attı. Çevresinde çocuklar yolların tozu içinde oynuyorlardı. Hep sarışındı. Uzun saçları vardı. Bir tekmeyle devirmek üzere ciddi bir tavırla kumdan küçücük tepeler yapıyorlardı. Pierre'in insanın içine gömülüp ruhunun bütün köşelerine baktığı, her bir kıvrımını didik didik ettiği üzgün günlerden biriydi. Düşündü. İşlerimiz tıpkı bu küçüklerin çalışmalarına benziyor. Acaba yaşamda bu küçücük yararsız yaratıklardan bir ikisini dünyaya getirip sonra da büyüyüp yetişmelerini merak ve sevinçle seyretmekten daha akıllıca bir şey var mıdır diye düşündü. İçinden evlenme isteği geçti. Yalnız olmamak daha iyi galiba. Hiç olmazsa üzüntü ve kararsızlık anlarında bir can yoldaşının bulunduğunu duyumsayabilirsin. Acı çekerken bir kadının bulunması ve onunla senli benli konuşabilmek yine de bir şeydir diyordu. Kadınları şöyle bir düşündü, onları çok az tanıyordu. Quartier Latin'de 15'er gün yaşadığı bir takım kadınlar vardı. Bunlar aylık bitince bırakılan, ertesi ay yine gidilen ya da değiştirilen kadınlardı.
Ama yeryüzünde çok iyi, çok yumuşak, çok candan yaratıklar da olmalıdır. Annesi evin akıl hocası, süsü değil miydi? Bir kadınla, gerçek bir kadınla tanışmayı ne kadar isterdi. Madame Rosemilly'yi şöyle bir ziyaret etmek üzere ayağa kalktı. Birdenbire vazgeçti. Yine oturdu. Ondan hoşlanmıyordu. Niye acaba? Onun bayağı ve kaba bir yanı vardı. Sonra Jean'ı yeğler görünmüyor değil muydu? Dul, onu seçmekle zekasının düşkünlüğünü göstermiyor muydu? Pierre bunu açıkça itiraf etmiyordu ama kardeşini ne kadar sevse yine de onu sıradan görmekten, kendini üstün bulmaktan vazgeçemiyordu. Karanlıklara kadar orada kalamazdı. Her zamanki gibi yine acı acı "Ne yapacağım?" diye kendi kendine sordu. Şu dakikada ruhunun heyecana gereksinmesi vardı. Kucaklanmak, avutulmak istiyordu. Ama avutulmaya neden ne? Bilmiyordu. Yorgun ve zayıf anlarından biriydi. Bir kadının varlığına, okşayışına, giysisinin sürtünüşüne, siyah ya da mavi bir gözün tatlı bakışına gereksinmesi vardı. Aklına bir akşam evine götürdüğü, ara sıra görüştüğü küçük bir birahane hizmetçisi geldi. Gidip bu kızla bir duble içmek için yine kalktı. Ona ne söyleyecekti? O ona ne diyecekti? Kuşkusuz hiçbir şey. Ne çıkar canım? Birkaç dakika elini tutsa yeter. Kız ondan hoşlanır görünüyordu. Niye gidip onu daha sık görmüyordu? Onu hemen hemen boş denecek kadar tenhalaşmış birahanenin bir sandalyesinde uyuklar buldu. Üç sarhoş dirseklerini meşe masalara dayamış, pipolarını tüttürüyorlardı. Ceketini çıkaran patron bir yandan küçük bir iskemlede iyice uyuklarken kasiyer de eline bir roman almış okuyordu. Kız Pierre'i görünce yerinden fırladı. Koştu. "İyi akşamlar. Nasılsın?" "İyiyim. Sen nasılsın?" "Ben mi? Çok iyiyim. Sizi gören cennetlik." "Haklısın. Vakit bulamıyorum. Doktor olduğumu biliyorsun." "Bak hele, bana söylememiştiniz. Bilseydim geçen hafta hastalığımda size muayene olurdum. Ne içersiniz?" "Bir duble bira sen?" "Madem ısmarlıyorsun ben de bir duble içerim." Kız bu ikramdan yüz bularak onunla senli benli konuşmayı sürdürdü. Karşılıklı geçip çene çaldılar. Okşayışlarını bile parayla satan kızların pişkinliğiyle onun ara sıra elini avucuna alıyor, süzgün gözlerle bakıp "Cicim sana bayılıyorum, niçin daha sık uğramıyorsun?" diyordu.
Fakat Pierre daha şimdiden ondan tiksinmişti. Onu aptal, bayağı, aşağılık buluyordu kendi kendine. Kadınlar bize bir düşlem ya da bir lüks aylası içinde görünmelidir. Ancak o zaman bayağılıkları şiirleşir. Kız, geçen sabah buradan geçerken yanında güzel, sarışın, kocaman sakallı biri vardı. Kimdi o? Kardeşim mi diye sordu. Evet, çok yakışıklı bir delikanlı. Öyle mi? Tabii, sonra çok neşeli görünüyor. Jean'ın mirası konusunu bu birahane hizmetçisine anlatmak gereksinimi bilmem böyle birdenbire nasıl doğdu. Yalnız kaldığı zaman ruhunu sıkma korkusuyla içinden atmaya çalıştığı bu düşünce nereden dudaklarına ucuna gelmişti. Sıkıntıdan bunalan içini yine dökmek için bunları neden ağzından kaçırmıştı? Bacak bacak üstüne atarak kardeşimin yaman talihi var. 20.000 frank gelir getiren bir mirasa kondu. Kız para canlısı mavi gözlerini fal taşı gibi açarak vay, bu mirası ona böyle kim bıraktı? Büyük anne, hala filan mı? Hayır, eski bir aile dostu. <clears throat> Yalnızca bir dost mu? Olamaz. Sana da bir şey bıraktı mı? Yok, ben onu pek tanımazdım. Biraz düşündükten sonra acayip hafif bir gülüşle "Oh, kardeşin şanslıymış ki bu tür dostlar edinmiş. Sana bu kadar az benzeyişine şaşmamalı doğrusu." Nedenini bilmiyordu ama içinden onu tokatlamak geliyordu. Dişlerini sıkarak bununla ne demek istiyorsun? Kız aptal saf bir tavır takınarak ben mi? Hiç. Demek istiyorum ki senden talihliymiş. Masanın üzerine bir frank fırlattı ve çıktı. Kendi kendine yineliyordu. Sana bu kadar az benzeyişine şaşmamalı doğrusu. Ne düşünmüştü? Bu sözcüklerin altında ne gizliydi? Altında bir kötülük, hınzırlık, alçaklık olduğu belliydi. Kız Jean'ın Mareşal'dan olduğuna inanmıştı. Herkes de annesine karşı uyanan bu kuşku aklına gelince öyle kötüleşti, heyecanlandı ki durduğu çevresine bakındı, oturmak için yer aradı. Karşıda başka bir kahve vardı. Girdi, bir sandalye çekti. Garson karşısına dikilince bir bardak bira dedi. Yüreğinin çarptığını duyuyor, tüyleri diken diken oluyordu. Birdenbire Marousko'nun bir gün önce söylediklerini anımsadı. Bu iyi bir etki yaratmayacak. O da mı bu tuhaf kız gibi aynı şeyi düşünmüş, kuşkulanmıştı. Bardağının üzerine eğilmiş beyaz köpüklerin çatırdayarak eriyişlerini seyrediyordu.
Kendi kendine inanılmayacak şey mi hiç diyordu. Kafalarda bu çirkin kuşkuyu uyandıran nedenler şimdi ona apaçık olarak birer birer görünüyor, sinirlendiriyordu. Varissiz, bekar bir yaşlı adam malını dostlarından birinin iki çocuğuna bıraksın. Bundan daha basit, daha doğal bir şey olamaz. Ama bütün malını çocuklardan yalnızca birine versin. Elbette o zaman buna herkes şaşar. Dedikodu yapar, bıyık altından güler. Nasıl olmuştu da bunu önceden sezememişti? Nasıl olmuştu da babası duyumsayamamış, annesi anlayamamıştı? Bu beklenmedik paradan o kadar mutlu olmuşlardı ki böyle bir şey akıllarından bile geçmemişti. Sonra bu namuslu insanlar nasıl böyle alçakça bir iftiradan kuşkulanabilirlerdi? Fakat çevre, konu komşu, bakkal çakkal, bütün tanıdıklar bu iğrenç şeyi ağızlarında dolaştırıp durmayacak mıydı? Alay edip eğlenmeyecekler miydi? Babasına gülüp annesine götürmeyecekler miydi? Birahane kızının dediği gibi iki kardeşin yüzce, tavırca, hareketçe, kafaca birbirlerine hiç benzemeyişleri, birinin sarışın ötekinin esmer oluşu, bütün bunlar şimdi herkesin gözüne batacak, çevreyi kuşkulandıracaktı. Roland'ın oğullarından söz edilince acaba hangisi öz oğlu denecekti. Kardeşine haber vermek, annelerinin namusunu kirleten bu korkunç tehlikeye karşı koyma kararıyla kalktı. Ama Jean buna ne yapabilirdi? Kuşkusuz en sade yol şuydu. Haliyle yoksullara kalacak olan mirası geri çevirmek. Bu işten haberdar olan eşe, dosta da yalnızca kabul edilemez koşullarla, engellemelerle dolu vasiyetnamenin Jean'ı mirasçı tanıması şöyle dursun. Üstelik bir de borçlu çıkardığını yaymak. Eve girerken kardeşiyle baş başa kalmayı düşünmüştü. Ötekilerin yanında böyle bir şeyden söz edemezdi. Daha kapıdan içeri girerken salonda bir sürü ses, kahkaha işitti. Tam içeri girerken Roland'ın bu uğurlu haberi kutlamak için birlikte getirdiği, yemeğe de alıkoyduğu Madame Rosemilly ile Kaptan Bosir'in sesini duydu. İştah açsın diye vermutla absent ikram edilmiş, önceden şöyle bir neşe yaratılmıştı. Kaptan Bosir denizlerde yuvarlana yuvarlana küçücük, toz toparlak bir adama dönmüştü. Düşünceleri de kıyılardaki çakıllar gibi dolgun görünürdü. Gırtlaktan kahkahalar savurur, yaşamın hep iyi yanını görürdü. Jean kadınlara iki dolu bardak daha ikram ederken o da Roland'la kadeh tokuşturuyordu. Madame Rosemilly bardağı geri çevirince ölmüş kocasını tanıyan kaptan atıldı.
Hadi, hadi madam. Halk dilinde şöyle bir söz vardır. Bis repetita placent. Yani iki vermut asla bir şey yapmaz. Benden ibret alın. Denize çıkmamamdan bu yana her gün yemekten önce kendimi şöyle bir yalpalandırırım. Yemek üstüne bir yalpa daha yaptım mı artık bütün gece sallandur. Ama işi fırtınaya kadar vardırmam, bindirmekten korkarım doğrusu. Bu eski kurt Roland'ın denize karşı olan düşkünlüğünü ateşlemişti. Roland içkinin etkisiyle daha şimdiden yüzü kıpkırmızı kesilmiş, gözleri süzgünleşmiş, katıla katıla gülüyordu. Kocaman bir göbeği vardı. O kadar kocamandı ki sanki bütün vücudu oraya sığmıştı. Hep oturan adamlara özgü, yumuşak, kocaman bir göbekten başka bir şey görünmüyordu. Ortada ne kalça, ne göğüs, ne kol, ne de boyun kalmıştı. Yalnızca göbek kesilmişti. Beausire tersine kısa boylu şişman olduğu halde yine de bir yumurta gibi dolgundu. Topuz gibiydi. Madame Roland daha birinci kadehini bile bitirmemişti. Mutluluktan yüzü pembeleşmiş, gözleri pırıl pırıl yanıyor, hayranlıkla oğlu Jean'ı seyrediyordu. Jean'ın sevincine diyecek yoktu. İşler olup bitmiş, insan imzalar atılmış, 20.000 franklık bir gelire konmuştu. Gülüşünde, şen şakrak konuşuşunda, insanlara bakışında pervasız, güvenli duruşlarında paranın verdiği güven seziliyordu. Yemeğe buyurun denildi. Roland tam kolunu Madame Rosemilly'e uzatırken karısı, "Yo olmaz baba. Bugün her şey Jean'a aittir" dedi. Masada alışılmamış bir süs ve zenginlik göze çarpıyordu. Babasının yerine geçen Jean'ın tabağının önünde ipek kordelelerle bağlı bir buket çiçek tıpkı bir kubbe gibi yükseliyordu. Gerçek bir tören buketiydi. Dört yanı çukur tabaklarla çevrilmiş, birinde tepeleme nefis şeftaliler, İkincisinde çırpma kremayla gömülü dövülmüş şekerden yapılmış küçücük çanlarla örtülü çok büyük bir pasta. Sanki bisküviden bir katedral. Üçüncüsünde berrak bir şurupta yüzen ananas dilimleri. Dördüncüsünde de görülmemiş bir lüks. Sıcak ülkelerden gelme kara üzüm. Pierre masaya otururken vay canına bugün zengin Jean'ın tahta çıkma törenini kutluyoruz. Çorbadan sonra Madere şarabı ikram edildi. Daha şimdiden bir curcunadır gidiyordu. Beausire, Saint Dominique'de zenci bir generalin sofrasındaki bir akşam yemeğini anlatıyordu.
Roland Baba dinliyor, bir yandan da arkadaşlarından biri tarafından Moydon'da verilen ve çağrılıları 15 gün hasta yatıran bir şölenin öyküsünü sıkıştırmaya çalışıyordu. Madame Rosemary ile Jean ve annesi Saint-Jouin'de yapacakları bir gezintinin ve öğle yemeğinin programını hazırlıyorlardı. Şimdiden bu onlara sonsuz bir zevk söz veriyordu. Pierre de bütün bu gürültüden, gülüşüp oynaşmalardan, onu sinirlendiren bu taşkınlıklardan uzak olmak için deniz kıyısındaki küçük lokantada niçin yalnız başına oturup karnını doyurmadığına canı sıkılıyordu. Jean'ın kabul ettiği, şimdiden tadını çıkarmaya başladığı, sarhoşluğunu duyduğu bu serveti geri çevirmesini şimdi kardeşine nasıl önerecekti? Endişelerini ona nasıl anlatacaktı? Bu acı olacaktı ama ne çare? Yapmak gerekiyordu. Duraksayamazdı. Ortada annesinin namusu vardı. Ortaya kocaman bir levrek balığının gelişi Roland'a balıkçı öykülerini anımsattı. Bosir, Gabon'da, Saint Mary'de, Madagaskar'da, özellikle de Çin ve Japonya kıyılarında insanlar gibi balıkların da acayip yüzler taşıdıklarını anlattı. Renklerini, kocaman sarı gözlerini, kırmızı yeşil karınlarını, yelpazeye benzeyen acayip yüzgeçlerini, ay biçimi kuyruklarını anlatıyor. Yüzüyle öykünmelerini öyle hoş bir biçimde yapıyordu ki dinlerken herkes katılıyor, gözlerinden yaşlar geliyordu. Yalnızca Pierre bu işe inanmıyor görünüyordu. Yavaşça Normandiyalılara kuzeyin Gaskonyalılardır diyenlerin hakkı varmış. Balıktan sonra tavuk kızartması, taze fasulye, bir de pâté d'alouette de Pithiviers geldi. Madame Rosemely'nin hizmetçisi sofraya yardım ediyordu. Birinci şampanya şişesinin mantarı patlar patlamaz Roland Baba coştu. Ağzıyla gürültüyü yineledi ve "Bunu tabanca fişeğine bir değişmem" dedi. İyiden iyiye sinirlenen Pierre alaylı bir gülüşle "Bu senin için belki fişekten daha tehlikeli." Tam çekeceği sırada Roland dolu bardağını masaya bırakarak sordu. Neden? Babası çok zamandır sağlığından, bitkinliğinden, baş dönmesinden, nereden geldiği bilinmeyen ağrılardan yakınıp duruyordu. Doktor, tabancanın kurşunu yanı başından geçebilir ama şarap doğru midene iner. Sonra? Sonrası mideni yakar, sindirim sistemini bozar, kan dolaşımını ağırlaştırır. En sonunda da inme iner. Senin yapında olan insanları hep böyle bir son bekler. Eski kuyumcunun artan neşesi rüzgarla dağılan bir duman gibi birdenbire kayboluverdi. Gözlerini dikmiş endişeyle oğlunun alay edip etmediğini anlamaya çalışıyordu. Bosir, ah bu mübarek doktorlar, hepsi de birbirine benzer. Yemeyin, içmeyin, sevişmeyin, çalıp oynamayın derler. Ama bütün bunlar hastalıklı insanlara göre. Ben bunların hepsini dünyanın her köşesinde, her yerinde alabildiğine yaptım ama yine de sağlığım yerinde. Buna ne buyurulur Sayın Bay?
Pierre haşince, "Kaptan, önce siz babamdan daha güçlüsünüz. Sonra bütün zevk düşkünleri bu son güne kadar hep böyle konuşur. Ve ertesi günü de doktorlara gelip hakkınız varmış demeye vakit kalmaz. Babamın böyle zararlı tehlikeli şeyler yaptığını görünce pek tabii uyarırım. Zaten başka türlü yapsam kötü bir oğul sayılırım." Madame Roland üzülerek araya girdi. "Pierre, canım, sana ne oluyor böyle? Bir kerecikle bir şey olmaz. Bugünün bizim için ne büyük bir bayram olduğunu unutuyorsun. Onun keyfini kaçıracak, hepimizi de üzecek ne var? İyi yapmıyorsun." Omuzlarını silkerek istediğini yapsın, benden söylemesi. Roland Baba içmiyor. Dibindeki hafif gazları küçük balonlar halinde hızlı hızlı yukarı uçuşan şarapla dolu bardağına bakıyordu. Tıpkı cansız bir tavuk bulunca avını koklayan bir tilki güvensizliğiyle onu seyrediyordu. Duraksayarak sordu. "Çok mu dokunur dersin?" Pierre acı duydu. Surat ederek başkalarını üzdüğü için kendi kendine kızdı. "Yok. Hadi bir kez olmak üzere içebilirsin. Ama fazla kaçırma ve alışma." <clears throat>